Kendi değerimi biliyorum hesabından merhaba. Ben Zülal. Bugün size psikolojik yönden kendinizi daha iyi hissetmeniz için sizinle bazı uygulamalar yapacağız ve pozitif hissetmenizin hayatınızı nasıl daha iyi hale getirdiğini anlatacağım. Öncelikle size bilinçaltı nedir? Bunu anlatmak istiyorum. Bilinçaltı hayatımızda yeri çok büyük olan düşünceler bütünüdür. Hayatımızı doğrudan etkileyen bir unsurdur. Verdiğimiz kararları, duygu ve düşüncelerimizi, davranış şeklimizi doğrudan bilinçaltımızda oluşan kodlamalar ve inançlar etkiler. Örneğin siz sağlığıma kavuşacağım, huzurlu olacağım derseniz bilinçaltınız bu sözleri dinler ve ona göre davranır. Bilinçaltınızı siz yönetin. Sağlığı, başarıyı, huzuru seçin. Siz değişim konusunda kararlı oldukça bilinçaltınız harekete geçecektir. Bilinçaltının özelliklerinden biraz bahsettik. Şimdi size olumlamalardan bahsetmek istiyorum. Olumlamalar ise yaşam şeklimizde, sağlığımızda değişimler yapmak için bilinçaltımızı etkileyen, kendimize inanarak söylediğimiz cümlelerdir. Olumlamalar basit, kısa, güçlü ifadelerdir. Kullandığınız pozitif ifadeler enerjik, aktif, olumlu hissetmenizi sağlar ve sağlığınızı olumlu yönde etkiler. Gün içinde tekrar ederek rutin haline getirebilirsiniz. Siz tekrar ettikçe bilinçaltınıza işler, hayatınız güzelleşir. Ama tabii ki inanarak söylemeniz gerek. Şimdi sizinle bir olumlama yapalım. Gözünüzü kapatıp söylediklerimi tekrarlayın lütfen. Her nefesimde sağlık bütün hücrelerime kadar etkisini gösterir. Her nefesimde sağlık bütün hücrelerime kadar etkisini gösterir.
Bu şekilde size hitap eden, enerjinizi yükselten cümleler seçip hayatınıza uygulayabilirsiniz. Şimdi ise meditasyona geçelim. Merhaba, kendi değerimi biliyorum takipçileri. Bugün yapacağımız meditasyon, sağlık enerjisini çekme, daha sağlıklı olma yönünde sizi pozitif etkileyecektir. Beni dinlerken uyuyakalmanız halinde bilinçaltınız sözlerimi işlemeye devam edecektir. Öncelikle rahat olacağımız bir pozisyona geçelim. Rahatça uzanabilir veya oturabilirsin. Gözlerini kapat ve kendini akışa bırak. Derin bir nefes alıp verelim. Derin bir nefes daha alıp verelim. Her nefes alışverişinde vücudun rahatlıyor. Zihninden tüm kötü düşünceler siliniyor. Tüm bedeninle sağlığı yaşıyorsun. Sağlığın bütün hücrelerine dolduğunu hisset. Sağlıkla doluyorsun. Huzurla doluyorsun. Mutlulukla doluyorsun. Her şey yolunda. Sağlıklı olmak senin doğal halin. Bedenin muhteşem bir düzenle çalışıyor. Tüm hücrelerin şifa doluyor, ışıldıyor. Tüm hücrelerin keyifle dans ediyor. Sağlıkla doluyorsun. Huzurla doluyorsun. Mutlulukla doluyorsun. Hayatında her şey yolunda. Huzurlusun. Mutlusun. Sağlıklısın.
Seni kötü hissettiren, kaygılandıran tüm durumları, kişileri bir kenara bırakıp fiziksel, zihinsel, mental her açıdan sağlıklı, mutlu olmayı seçiyorsun. Kendini seviyorsun. Sağlıklı hissediyorsun. Her gün daha iyi oluyorsun. Sağlık senin ayrılmaz bir parçan. Bedenin yediğin her şeyi, içtiğin her şeyi, yaptığın tüm egzersizleri sana şifa olarak getiriyor. Şifalanıyorsun. Bedenin rahatlıyor. Bütün organların yapmaları gereken görevleri kolaylıkla yerine getiriyor. Şifalanıyorsun. Huzurlusun. Bedenin sağlıkla ışıldıyor. Vücudun yapması gereken faaliyetleri zorlanmadan yapıyor. Aldığın her nefeste hücrelerinin oksijenle yıkandığını hissediyorsun. Tepeden tırnağa her hücren sağlıkla yenileniyor. Sağlıkla doluyor. Enerji dolusun. Bedenin kendini yeniliyor. Canlanıyor. Her açıdan sağlıklısın. Tüm organların mükemmel bir uyum içinde çalışıyor. Zihnin, vücudun, ruhun mükemmel bir uyum içinde. Vücudunu seviyorsun. Organlarını seviyorsun. Benliğini, özünü seviyorsun. Sağlıklısın, huzurlusun, mutlusun, rahatsın, değerlisin.
Sağlığın bir hediye. Sahip olduğun her şeyin değerini biliyorsun. Kendi değerini biliyorsun. Meditasyonumuz bitmiştir. Şimdi dilersen rahat, huzurlu bir uykuya geçebilir veya gününe devam edebilirsin. Sizleri seviyorum.